Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yüz gün seriyi devam ettiriyoruz. Bu arada arkadaşlar, yani sizi umursamamışım, yani video o kadar çok izlenme geleceğini yani zannetmemiştim. Ama şu an yirmi altı izlenmede. Yani sizi küçümsemişim, yani o kadar izlenme almam yani almayacağımı düşünmüştüm. Yani sonraki video sonraki videom yani bir hafta sonra videolarım hafta sonu gelmeye başlayacak. Yani arkadaşlar bu videoya otuz beğeni yok. otuz beğeni gelirse devamını çekerim. Abi şimdi gelişelim. Üf, bu yağmur kalkmıyor mu ya? Neyse neyse. Hile yapmayalım. Etrafta hiç canlı da yok ya. Abi etrafta vallahi billahi hiç canlı yok. Tahtam bol, her şeyim bol. Bir tek hayvan yok abi, yemeğim yok yemeğim. Karpuzlarla yetiniyorum abi. Karpuzlar bir bir veriyor mesela inek ve koyun. Onlar koyun üç, inek dört veriyor abi. Karpuzlarla mı yetinmem gerek? İlla. Dur. Bir dakika, taşınayım mı abi? Taşıma düşüncesi geldi bir anda içime. Yok abi yok. Bu tarz biyomları sevmediğim için öyle dedim. E, e hayvan yok. Bu ne abi? Bu nasıl iş? Abi. Lütfen o koyun olsun. Gıcık oldum ya. Hiçbir şey yok. Daha sinirleniyor bu arada. Hı.
No. Bakın. Bu da sinirli. Niye bütün pandalar sinirli? Abi. Abi sonunda inek ya. Oh. Abi şu an derdim bol. Abi buralarda köy olabilir bu arada. Bakın ne buldum. Kiraz ağacı biyo, kiraz biyomu da. Abi ya. Bu dönemler çok sıkıntı. Abi. Çok uğraştım. Ve köy buldum. Bu yağmurun dinmesi gerek abi. Bir clear. Hadi. Bir clear. Uyuyacağım. Abi bu nasıl bir şans ya? yüz gün serisi yapalım dedik. Bu ne ya? Hiç yani layık değil yüz gün serisine bu. Böyle şanssızlık mı olur ya? Diğer YouTuber'lar bas bas Diğer YouTuber'lar bas bas köy buluyor. Biz beş yılda bir buluyoruz. Bu nasıl bir şanssızlık ya? Mesela envanterimde kömür yok. Bu bile iyi. Abi. Abi bu ne? Arkadaşlar yağmur sonsuza kadar devam ediyor. Abi yağmuru durduramıyorum. Bakın. Yaptıklarımı sayacağım. Komut yazdım. Bir. Hmm, başka ne yaptım?
Çok bek. Evet arkadaşlar. Ufak bir aksaklıktan sonra devam ediyoruz. Abi sınırsız yemek. Şu an Afrika'da olsaydım çıldırırdım. Ama istemiyorum Afrika'da olmak. Kim ister ki Afrika'da olmayı? Hadi headshot. Abi koyunlara headshot atmak ne kadar güzel. Artık bir sürü yemeğim var. Yes. Yes. Abi şu köye bakar mısın ya? Güzeller güzeli köy. Ama önemli olan köy değil, demir. Demir abimiz daha önemli. Hop. Hadi. Arkadaşlar videoyu yağmurla başlattım. Videoyu durdurduğum zamanlarda yağmur. Videoyu kapa az sonra kapanacak video yani. Az sonra video bitecek. Videoyu da yağmurla kapatıyorum. Hiç sandıklı ev yok. Arkadaşlar bu normal mi? Söyler misiniz bana? Ben akıl sağlığımı mı kaybedeceğim bu gidişle ama? Olmaz böyle iş ya. Abi oyunun tadı kalmadı. Arkadaşlar bugün yaptığım tek şey köy bulmak arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda yapılan tek şey köy bulmak. Abi videonun tadı huzusu kaçtı. Ne yapsam bana uygun değil ya. Bak level atlayamadık. Level bile atlayamıyoruz. Arkadaşlar dünyanın en şanssız adamı adamı da bile abi dünya arkadaşlar Enes dünya yine e, Enes rekorlar kitabını artık değişmesi gerek. Yani bunu size söylüyorum. Enes rekorlar kitabı değişmeli, değişmeli.
Değişmezse ben değiştiririm. Ama bu abiyle aralarımızı üç, iki, bir. Evet, evet. Hepiniz bu anı bekliyordunuz değil mi? Alın size. Al işte ya. Abi bir golem keseceğim. Geliyor babamız. Gel. Gelmiyor. Vallahi. Abi yeter. Yeter ama. Göz alacağım. Hop, evet. Gel, üç, iki, bir. Yüz geldi sen şimdi. Gel uçağa. Üç, iki, bir. Hop. Durun. Durun, durun, durun. Dun, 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 dun. Hadi. Donma lütfen bu sefer. Yes. Woohoo! Arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. Abone olup like attıysanız güle güle. otuz izlenme alırsa bölüm üç gelir.